Bir bakayım ya, kar yağdı, bir kafamızı toparlayalım. Evet, şey diyelim ya, basit basit.
Basit tabii. Hü dost.
Eyvallah erenler.
Sevgili izleyenler, bugün çok sevdiğim Mahmut Aydın Baba ile birlikte çok güzel iki iş yaptık. Birisini görüntü olarak almasak da fotoğrafladık. Emin Baba, Edirne Kapı'daki Emin Baba türbesini, makamını ziyaret ettik, gördük.
Eyvallah.
Şimdi de e, ben de uzun zamandır gelmemiştim ama eskiden geldiğimde de fotoğraflamıştım. İstanbul'un oldukça da güzel bir yerinde, Eyüp sırtlarında, Pierre Loti'de şu anda e, uzaktan da şehir büyümüş gitmiş. Artık çiçekler içerisinde kalan bizim tarihimiz, kökümüz, inancımız, varlığımız, türbeler, tekkeler, ocaklar. Onlardan birisinin içine geldik. Gerçekten bir çiçek bahçesindeyiz. Ne güzel bir bahar gününde geldik. Evet, karyağdı baba, kar gibi de beyaz çiçekler içinde Karyağdı Baba'nın huzurundayız. Evet, Baba Sultan merhaba.
Merhaba erenlerim. Aşk olsun.
Nasılsınız? Aşk olsun.
Al. Aşk olsun. Aşkın cemal olsun.
Aşkınız Cemal, evet Kemal de bulalım. Şimdi buradayız. Karyağdı Baba Sultan'ın türbesi bu.
Eyvallah.
Açıkta. Ee, dışarıdaki şu e, bina tekkeden kalan bir...
Babanın lojmanı bu erenler.
E, evet.
Ee, ba Ka- öncelikle Karyağdı Baba'yı söyleyelim. Karyağdı Baba erenlerimiz İstanbul'un fethinden e, birkaç yıl önce e, buraya geldiği söyleniyor. Yine Horasan erenlerimizden olduğu e, söyleniyor. E, İstanbul'un fethinden önce Bektaşiler e, yoğun olarak İstanbul'un e, civarına yerleşmeye başlamışlar. Bunda tabii e, Yeniçeri Bektaşiler de var. İstanbul'un stratejik e, konumlarına, e, noktalarına yerleşmişler. Burada e, görmüş olduğunuz gibi Eyüp'ün en yüksek tepesinde bulunuyoruz. İstanbul bütün ayağımızın altında, hem Haliç'i görebiliyoruz, e, hem İstanbul şehir içerisini, Tekfur Sarayı'nı görebiliyoruz. E, zamanında burası e, on iki dönüm bir arazi üzerine kurulu bir tekke.
Öyle mi?
Evet, e, şu anda önünde bulunduğumuz e, Karyağdı Baba Sultan Erenlerimizin e, türbesi. Yine bu daha sonraki dönemlerde iki katlı bina babanın lojmanı olarak o dönemde e, Babaların lojmanı olarak kullanılıyor. Esas tekke binası, esas tekke binası yan tarafta beş ve altı nolu parsellerde, dört nolu parsel burası bulunduğumuz dört nolu parselde başlıyor. Ve beş ve altı nolu parsellere doğru devam ediyor. Şu anda beş nolu parsel boş. altı nolu parsel üzerinde çay bahçesi vesaire bulunuyor. Belediyenin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin mülkiyetinde. Burası da Şahkulu Sultan Dergahı'nın mülkiyetinde. İnşallah önümüzdeki günlerde e, onarılır, hizmete e, sunulur e, beklentisindeyiz.
Peki e, şimdi şöyle uzun konular, sizler zaten bir söyleşi de yapacağız bu tekkelerle ilgili, Bektaşilikle ilgili. İstanbul'da tahminen e, okuduğumuz kaynaklardan ya da şifai olarak öğrendiğimiz kaynaklardan kaç tane Bektaşi tekkesi varmış yaklaşık?
Erenlerim, e, Doçent Doktor Fahri Maden'in İstanbul Bektaşileri isimli kitabında elliye yakın e, Bektaşi dergahından bahsediliyor. Yani türbe ve dergahtan bahsediliyor.
Osmanlı arşivlerinde kayıtlı, belli, yeri belli.
Evet, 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 kayıtlı, belli, yeri belli, türbe ve dergah. Yani bunların bir kısmı türbe, bir kısmı dergah, bir kısmı zamanla kaybolmuş, sadece türbe kalmış. Bir kısmının e, dergah binaları üzerinde kalmış. Bu Karyağdı Baba e, Sultan Dergahı da en eski e, dergahlardan birisi. Yine Şahkulu e, Dergahı en eski Bektaşi e, dergahlardan. Yine e, Nafi Baba erenlerimiz, o da tam stratejik bir yer. Rumeli Hisarı'nın e, yanında. Yine Emin Baba var Edirne Kapı'da. Eryek Baba var, e, Erikli Baba e, Zeytinburnu Yedikule zindanlarında.
Zeytinburnu.
Onun orada olması da Yedikule zindanlarına yakın, Yedikule'ye yakın. Çok güzel bir yer. Ve Yeniçerilerin de e, yakın ibadet ettikleri, gidip geldikleri, ibadet ettikleri yerler var. E, karşıda evet e, Karaağaç dergahımız var.
Burada karşıda.
E, Karaağaç dergahı da yine e, büyük bir e, yer imiş dergah. Daha sonradan üç parsele, orası da üç parsele bölünmüş. Nedense tesadüf. Ortada kalmış e, dergahımız. E, ön parsel ve arka parsel ticari olarak kullanımda. E, bunun gibi İstanbul'da e, birçok dergahımız var. Ama bir kısmı e, maalesef sadece çok az bir bölümü kullanımda. Diğerleri çeşitli kimselerin işgalinde. Biraz önce gördüğümüz Emin Baba dergahı da maalesef e, Bektaşi olmayanların e, kullanımına tahsis etmiş onu e, belediye veya vakıflar. İnşallah gene vakıf senetlerine uygun olarak vakıf senedinde yazan amaçlara hizmet eden e, şekilde kullanılır. Ümit ediyoruz bu dergahlarımız.
Peki somut olarak diyelim ki siz bir Bektaşi babasınız. Bu, bu işe evet emek vermek istiyorsunuz.
Ha, kabul edersin.
Gönül vermişsiniz. Kim ne derse desin.
Herkesin sözü de bizi bağlamaz. Şimdi sizin gönlünüzde böyle bir hizmet etme aşkı var.
Eyvallah.
Almadan verme. Zaten benim de dikkat ettiğim ve sevdiğim şey verici olmak.
Eyvallah.
Çünkü Bektaşilikte bu vardır. Yapıcı olmak, onarıcı olmak.
Eyvallah.
Yani aç doyur, çıplak giydir.
Eyvallah.
Aynı zamanda işte yolda kalanlara yardım et, yolumuzu yürüt. Peki gönüllü, yani gönlünüz coşuyor. En azından mesela burada veya diğer yerlerde de bir şey olsun. Ne olsun istiyorsunuz? Bektaşi tekkeleri şu anda bu halde. Ee, Alevi toplumunun dışında, onlara başka zaman geliriz. Yine de söyleyebilirsiniz. Mesela e, diyelim ki şu andaki buranın sorunu ne? Hukuki olarak, şey olarak, hani yasal olarak tekke ve zaviyeler kapalı. Eyvallah.
Eyvallah.
Ama e, burası da bu halde. Tarihi bir yer, inanç merkezi. E, onarılması gerekirse onarılmıyor. Elde edilmesi gerekirse elde edilmiyor. Yani belediyeye, devlete, topluma ne düşüyor?
Erenlerim, e, tabii buralar tescilli, e, Anıtlar Kurulu'ndan tescilli yapılar. Herkes e, istediği gibi, gönlünden geçen gibi restore edemiyor. E, dola-, e, öyle olması da belki daha da doğru. Çünkü herkes kafasına göre e, res-, e, restorasyon yapmasın veya herhangi bir bina yapmasın, orijinalliği bozulmasın.
Doğrudur, evet.
E, bizim bu konuda bir takım çalışmalarımız var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de müracaatımız var. E, yine Anıtlar Kurulu'na da müracaatımız var. Çünkü burası bir kompleks, e, bir kampüs veya bir külliye e, Bektaşi dergahıymış. Çok da güzel bir dergah. Dergahın, gerçek dergahın ana binası şurası. Ve e, cephesi yıkılmış.
Yıkılmış, tümüyle yıkılmış.
E, e, biliyorsunuz ilk yıkım e, bin sekiz yüz yirmi altıda e, Yeniçeri ve Bektaşi ocaklarının kapatılmasıyla birlikte görmüş. Daha sonradan e, Cumhuriyet'teki e, Bektaşi dergahla, tüm dergahları yasaklanınca derg-, e, tekkelerde atıl kalmış.
Yasaklanınca atıl kalmış.
En son bin dokuz yüz yetmiş sekizde bir yangın geçirmiş ve çökmüş. O, oranın e, mülkiyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde beş nolu parsel. E, dolayısıyla şu anda gördüğünüz biraz önce e, atık deposu olarak kullanılıyor. Atık eşya deposu olarak kullanıyorlar. Bu atıkların bir an önce boşaltılması ve aslına uygun bir proje yapılarak buranın restore edilmesi ve tekrar hizmete, Bektaşilerin hizmetine sunulmasını arz ediyoruz. Yani o şekilde bir düşüncemiz, çalışmalarımız var. Yine bunun gibi birçok e, İstanbul'da Bektaşi dergahı var. Farklı, biraz önce söylediğimiz gibi farklı grupların e, elinde, kontrolünde, himayesinde diyelim. Yine mesela İstanbul e, Boğaziçi Üniversitesi'nin bulunduğu arazi de Bektaşi dergahı, Nafi Bektaşi dergahı.
Evet.
E, vakıf senedinde orası Bektaşilere e, hizmet edilsin diye Fatih döneminde e, vakfedilmiş. E, Ali Baba yine e, tarafından. Fakat e, mülkiyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, Boğaziçi Üniversitesi'ne vermiş. Bektaşiler olarak orayı da kullanamıyoruz. İnşallah bir konsensüs sağlayıp belediye, İstanbul, e, Boğaziçi Üniversitesi ve Bektaşiler olarak inşallah bize de uygun bir yer e, verecekler diye yeni belediyeden çok ümitliyiz. İnşallah e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın İmamoğlu bizi duyarlar. Bize de Bektaşilere de bu elli tane Bektaşi dergahından bir tanesini kullanmak nasip olur diye düşünüyoruz.
Evet, en doğal hakkı Bektaşilerin. Yani Bektaşilik bir inanç sistemi. Kesinlikle Aleviliğin dışında tamamen değil. Alevi, Bektaşi hepsi aynı kökten gelen inanç sistemi. Fakat ritüellerde farklılıklar var. İnanç e, kuralları, kaideleri biraz daha farklı. Buna da herkesin saygı göstermesi gerekiyor. Dolayısıyla meydanların açılması lazım. Yani meydanları Bektaşi babaları evlerinde açıyor.
Evet, e, yer mekan kıtlığımızdan dolayı maalesef biliyorsunuz evlerimizde e, erkanımızı yürütüyoruz. E, tabii yani tabii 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 yani e, çünkü
E ama doğalı tekkesi tekkede yapılması değil midir? Niye bir babanın kendi evinde yapılsın? Bu Bektaşilik bir inançsa, herkesi kucaklıyorsa bu meydanlar açılsın.
tabii yani bunda e, ka, evet evet yani Bektaşi dergahlarında Bektaşilerin ibadet etmesine imkan sağlanmalıdır.
Bundan daha doğal bir istek olabilir mi?
Yani çünkü biz e, her nasıl e, ibadet özgürlüğü istiyoruz e, ama e, Bektaşi dergahlarında bulunan gruplarda, ne bileyim derneklerde Bektaşilere ibadet imkanı sağlamıyorlar. Yani bunu da dostlarımızın, kardeşlerimizin düşünmesi lazım. Dolayısıyla yani buralarda Alevi kardeşlerimiz nasıl ibadet ediyorlarsa Bektaşiler de kendi ibadetlerini Bektaşi dergahlarında yapabilmeliler.
Özellikle altını çize çize söylüyorum. Ee, canımızı e, bu yola adadık. Canımız da bu yolda gitse biz gerçekçi insanlarız. Ben anlaşılamadım. Anlaşılmayı da istemiyorum. Anlamasın beni Aleviler, Bektaşiler. Hiç umurumda değil. Açıkça söylüyorum her zaman. Çok çok dertliyim. Israrla söylüyorum, yine anlamıyorlar. Ya özü bir ama Alevi cemi var. Bektaşi'nin meydanı var. Bektaşi tekkede, Alevi Kızılbaş topla, toplumu ocaktaydı. Şimdi de cemevinde, e, hoca camide, e, kilisede de gitsin papaz ne yapıyorsa yapsın. Bırakın herkes kendi ibadetini özgürce yapsın. Ayrı gayrı yok.
Eyvallah Erhan.
Ama bazıları e, farklı anlıyor ya. Ben Kızılbaş Aleviyim. Ben Anadolu Kızılbaş Alevisiyim ama ben bir ocak ocağa bağlıyım. Sarıbal ocağa talibiyim. Ve öyleyim şu anda ama ben Aleviler Aleviler olarak, Alevi olarak bunu söylerken diyorum ki Bektaşiler Bektaşi kimliğiyle yaşasın, Aleviler anlamıyor.
Bunu bu topluma bir türlü anlatamadık ama anlamak zorunda. Yani Bektaşi tekkelerine Bektaşiler konulmuyorsa, onlara hoşgörüsüzlükte bulunuyorsa ayıptır.
Erenlerim, siz de tanık oldunuz ya, bir dergahta, Bektaşi dergahına e, gittik. Oradaki bir e, dede erenlerimiz ne dediler? E, sizin ibadetleriniz bize uygun değil, siz dem alıyorsunuz, farklı şekilde ibadet ediyorsunuz. E, dolayısıyla Dolayısıyla siz bu dergaha giremezsiniz.
Burada sizin yeriniz yok.
Fakir de dedim ki ya burası altı yüz senedir Bektaşi dergahı, altı yüz senedir burada dem alınıyormuş. E, siz daha çok yeni.
Muhabbette dem alınıyor.
E, eyvallah yani ve o dergahta altı yüz senedir derga, e, dem alınıyor. Yani ama orayı son zamanda evet
O benim işime gelmiyor. O nerede senin hoşgörün? yetmiş iki millete bir nazarla bakacağım diyorsun. Bektaşi'nin ibadetini irdeliyorsun. Sana uymayabilir ama hoşgörüde bulunmak zorundasın.
e, tabii tabii
Bir Bektaşi babası da Alevi cemini, Alevi dedesini aynı hoşgörüyle kucaklayacak. Biz millete talkın veriyoruz. Kendimiz zehir zıkkım yiyoruz. Olmaz ki böyle.
maalesef erenlerim, maalesef yani o anlayış olması lazım. Hele bilhassa
Yani tekrar, evet tekrar etmemin nedeni şu. Yani bizi izliyorlar. Benim de YouTube sayfamı izliyorlar. Bu televizyon olmasa da ne olur, olsa ne olur. Dolayısıyla anlasınlar, anlayalım. Yani başkaları bizi anlamıyor diyoruz. Kendi içimizde birbirimizi anlamıyoruz. Böyle bir çelişki var mı? Şu anda yüzlerce baba, derviş kendi evlerinde ibadet yapıyorlar. Yapıyorlar. Bir şey demiyorlar ama olmaz yani. Meydanlar açılmıyor. Bakın tekkeler bu halde. Burası bir Bektaşi tekkesi. Ey mübarek canlar. Bu Baba Sultan. Gelirsiniz, niyaz edersiniz. Baba Sultan. Ama Baba Sultan dem aldığı zaman alıyordu. Yok, almıyordu. E alıyor baba. Yani bu gerçeği niye inkar ediyorsunuz? Meselemiz dem değil ama birbirimize saygı, sevgi gösterelim. Öyle mi?
maalesef erenlerim işte ne diyelim artık bizde de e, bazı çok aşırı tutucularımız var. İşte Bektaşilerin ibadetlerine müdahale ediyorlar. Onlara imkan tanımıyorlar. Hatta yani e, Bektaşi dergahında imkan tanımıyorlar. O e, normalde bizi üzüyor. E, Bektaşi dergahlarını birlikte, en azından Bektaşi dergahlarını birlikte kullanmalıyız. Yani e, yeni yapılan cemevlerine bir şey diyemeyiz.
Hı.
Çünkü onlar kendileri...
Rumları, Ermenileri kovduk Anadolu'dan, mallarına, mülklerine çöktük. Osmanlı dediğimiz geldi, tekkeleri kapattı. Cumhuriyet devrimi payidar olsun. Cumhuriyet'in devrim kanunuyla da tekkeler, zaviyeler kapatıldı. Meydan bizim Alevilere kaldı. Benim gibi Kızılbaş topluluğuna. E babam buranın Bektaşi sahipleri var. Onlara saygı gösterelim, kucak açalım. Gelin diyelim, ne kadar değerli baba sultanlar var, yazarlar var, dervişler var. Bunları ötekileştirmeyelim.
Eyvallah erenler, biz de Aleviyiz, biz de Bektaşiyiz.
Ha, öz aynı, kök aynı.
Yani biz de Kızılbaşız. Bakın fakir, e, görüyor musunuz? E, Bektaşi babalarında gelenekten bu. E, mutlaka bir kızıl e, Bir şey giyimlerinde mutlaka bir kızıl olur, kırmızı bir şey olur.
Kızılbaşız ya, kızıldan geliyor.
Kızılbaşız. E, dolayısıyla eski e, erenlerimizden kalan bir gelenek bu.
Allah Allah.
E, diyoruz ki mutlaka e, serde kızılbaşlık var. Dolayısıyla e, günlük giysimizin de mutlaka bir kırmızı, kızıl bir şey bulunur. Ya Bektaşi babasının tarihi.
Ehli Beyt muhibbiyiz, Ehli Beyt'e bağlıyız, Kızılbaşız, Zülfikar kuşanmışız.
Eyvallah.
Bu nedir böyle?
Eyvallah.
Yorumlar farklıymış. Çelebiler geliyor bir alem, Bektaşiler ayrı, Kızılbaşlar aynı. Kökü özü aynı ama yorum farkı var.
Eyvallah.
Ritüel farkı var.
Eyvallah erenler.
Yol bir, sürek bin bir. Semahlar farklıdır, dualar farklıdır, niyazlar farklıdır ama özü aynıdır.
Tabii.
Yolda birlik var, yolda buluşalım biz. Ayrılıkları büyüttük, Bektaşi'yi cemevine almaz olduk.
Maalesef, maalesef yani
Evet, böyle bir zihniyet var. Anadolu Kızılbaş zihniyeti eyvallah yaşasın. Ama Bektaşi tekkesindeysek biraz da Bektaşilere kucak açalım. Bunu yıllar yılı gören birisi olarak söyledim. Evet, bunları dile getiriyoruz. otuz yıldır söylüyoruz ama kim dinliyor? Dinleyen dinler. Evet, böyle muazzam olağanüstü bir yer sevgili izleyenler. Pierre Loti biliyorsunuz Eyüp sırtlarında, Eyüp Sultan da var aşağıda. Pierre Loti'de böyle olağanüstü güzel bir yer var. Bilmeyenler, görmeyenler nasıl geliniyor Baba Sultan buraya? Belki de hiç gelmeyenler de var. Mesela nasıl ulaşacak bu insanlar buraya?
erenlerim Eyüp Meydan.
Kapılar açık. Mesela kapısı ziyaret, dua etmeye kapı açık canlar.
Evet, bütün canlarımız ziyaret etsinler. Ee, güzel oldu.
Sahip çıksınlar, gelsinler.
Çok, evet.
Bak burada ne hallerde buralar.
Çok güzel, otantik de bir mekan, hoş, e, huzur veren bir mekan. Zaten Bektaşi dergahları genelde huzur veren e, mekanlara kurulmuştur. Yani o huzuru, o iç huzuru Bektaşi dergahına gittiğinizde e, görürsünüz. Bugün bulunduğunuz bütün Bektaşi dergahlarında yine e, Nafi Baba dergahına çıktık. Boğaziçi'nin en güzel yeri, e, en güzel hoş yerde. Biraz önce Emin Baba dergahında bulunduk.
Burası Eminönü'ne de yakın.
Oralarda.
Her yere de yakın.
Evet, Eminönü'nden otobüsle e, Eyüp'e gelebilirler.
Eyüp'ün sırtları zaten.
Evet, yürüyerek, yürüyüş mesafesi Pierre Loti.
Pierre Loti, Pierre Loti diye meşhur bir yer var. Kafe gibi. Onun yanı.
Evet, e, iki yüz metre batısında.
Mezarlığın içi değil mi burası?
Evet, evet, evet. Mezarlığın içerisinde. Zaten Erenlerin Eyüp mezarlığının gelişmesi de burada.
Evet. Buradan itibaren oluyor zaten.
Evet, buradan başlamışlar. E, dolayısıyla burada öncelikle e, dergahın yakınında babalar yatıyorlar.
Evet.
Biraz daha ileride Yeniçeri ağaları yatıyor. Hatta daha ileri, biraz daha ileri giderseniz cellatlar var. Ee, <laughs> evet, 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 evet.
Aman aman Allah korusun cellatları.
E, tarihi, evet.
Allah'ım ya Rabbim. Onlar da bir insan ama çok çok kötü bir meslek. Allah ne diyelim, kimseyi cellat etmesin.
Allah Allah.
Kimseyi cellat etmesin.
E, eyvallah.
Cellat.
Erenlerim onlar zamanında e, buraya ya, e, yakın e, defnedilmek istemişler ama baba erenlerimiz e, buradaki demişler ki aman gözüm görmesin sizleri, uzağa gidin diye. E, uzaktaki görmüş olduğunuz o bazı büyük e, sütun taşlar var. Üzerinde isim vesaire yazmıyor. O taşlar cellat taşları.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. En azından kısa bir giriş yaptık. Sevgili dostlar, gel şöyle bir gezelim.
Eyvallah.
Evet dostlar, burası Hazire.
Hazire, evet, evet.
Evet, yani e, türbelerin, mezarların, Bektaşi e, Ulu Erenlerin bulunduğu yer Hazire bölümündeyiz. Böyle. Şimdi bize kalan bu bölge. Burada bir kuyu var.
Evet.
Çok önce gelmiştim zaten.
Esas kuyu şuradaki erenlerin büyük kuru.
Büyük de ama he, he.
Ee,
Bura kapan. Şimdi burada yaşlı bir insan kalıyordu benim geldiğimde, değil mi? Burada onun oğlu da baktı herhalde biraz.
evet, evet, evet. Evet.
Şu anda ama yine e, şeyini verelim, hakkını, onu inkar yani geçmeyelim.
Ee, Hüseyin.
Şahkulu Sultan dergahına bu bölge devredildi. Nasıl olmuş?
Eyvallah.
Bir şahıs elindeymiş. Şahıs oraya bağışlamış.
Zamanında evet evet bir Bektaşi e, satın almış. Bura, satılıyormuş.
Bir canımız parasıyla satın almış.
Satın almış. E, parayı e, Şahkulu der, tapuyu ama Şahkulu dergahının üzerine kestirmiş.
Şu anda gördüğümüz alan Şahkulu'na ait.
Dolayısıyla iyi de yapmış. Evet, evet buradaki görünen yedi yüz metre alan Şahkulu'na ama dergahın bu dergah arazisindeki yüzde yirmilik bir bölüm burası. Esas dergah arazisi e, yan tarafta beş ve Altınoğlu parsellerde.
Evet. Oraya bir bakalım.
Yani,
Şöyle kapatmadan.
evet, evet, evet.
Evet sevgili izleyenler, işte burası. Bu tuvalet taşı herhalde. Çünkü eski şeylerden kalan.
Evet, evet.
O...
Esas burada bir kuyu varmış. Tarihi bir kuyu. Ee, Profesör Baha Tanman'ın kitaplarında da var bu kuyunun resmi.
Hmm.
Ee, maalesef kuyunun e, başındaki e, taşlar çalınmış buradaki e, kuyunun taşları. Antikacılarda satılmış mı ne oldu artık bilmiyoruz.
Yağmaladılar mülkü, yetim koydular halkı. Dönüyor çarkı kanlı devran içerisinde. Evet sevgili dostlar. Böyle işte Alevi Kızılbaş toplumunun yazgısı, yağmalanmak, mallarına el konulması, bir de birbiriyle uğraşırlar. İşini gücünü bırakmış birbirinin saçını başını yoluyor Aleviler, Bektaşiler. Birbirinizle uğraşacağınıza gelin buralara el atın, onarın, bir tane tekke yapın ey cemevleri.
Esas Erenlerin e, tekkenin bulunduğu yer şurada başlıyor. Resim Baha Tanman Hoca'nın e, kitaplarında, eski İstanbul Ansiklopedisinde var.
Evet.
Ve tekkenin cephesi Haliç'e bakıyor.
Cephe Halice bakıyor.
Haliç'e bakıyor. E, hatta o kitaplarda yazar ki e, Harabati Baba tekkesinin e, meydan evine de benzeyen tek katlı ahşap bir binaymış.
Evet.
Yine kapısı Haliç'e dönük Karyağdı sokaktan.
Karyağdı sokak.
Evet. Yani şurada zaten belli, belki şeylerde taşlardan görüyorsunuz. Yani evet taşlar evet üstü üstüne sonradan yapılmış görüyorsunuz.
Zaten belli e, taban. İki tane, iki tane şey var.
Evet şurası evet evet evet.
Bakın şurada ne ilginç.
Peki erenlerim, burası nedir?
Şurası bakın, burası İstanbul burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan, mülkiyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan beş nolu parsel. Ve evet, dergahın arazisi, dergahın arazisi içerisinde.
Burası dergahın arazisi içinde. Evet.
Ee, ama görüyorsunuz şu anda maalesef bir atık eşya deposu olarak kullanılıyor.
Heh. Şuraya bakın.
Ee, İnşallah İstanbul Büyükşehir Belediyesi buraya e, ne bileyim el mi koyacak, temizleyecek, yani e, Bektaşilerin kullanımına sunacak diye ümit ediyoruz.
Yardımcı olacak. Orada bu konuyla ilgilenen arkadaşlar da var. Elbette ki bu konu ilgilenecektir.
Evet, evet, evet. Sağ olsunlar onlar, e, evet ilgileniyorlar.
Çünkü başka bir daha niye oraya oturdular?
E, ilgileniyorlar sağ olsunlar. En kısa zamanda çok ümitliyiz onlardan. En kısa zamanda buraya sahip çıkacaklar.
İnşallah.
Hep birlikte sahip çıkacağız.
Ben de dürüst insanlar var.
Evet, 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 evet.
Şimdiden bir şey demeyelim.
Ye- tabii, tabii, ta- yeni belediyemizden çok ümitliyiz. Yani inşallah e, bizlere de e, bir e, ibadethane e, imkanı sunacaklar.
İnşallah ne diyelim.
Yani e, çünkü bu civarda
Gözcü Baba'nın da aslında onarılması lazım. Bir de oraya gidip
tabii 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 oraya da yaparız. Bu civar bilhassa Eyüp, e, Bayrampaşa, Bakırköy, e, Yo, Alibeyköy yoğun e, Rumeli Bektaşilerin oturduğu bir bölge. Yani bu civarda e, yoğun bir Bektaşi nüfus var tabii.
onları da kazanmak lazım işte. Onları da kazanmak lazım.
Dolayısıyla bu e, Rumeli kökenli Bektaşileri, Anadolu kökenli Bektaşileri de düşünüp onlara bir ibadet e, mekanı sağlamak gerekir diye düşünüyoruz.
Evet, çok mantıklı. Hiç olmayacak bir şey yok. En azından bir tanesini bile onarsınlar. Görelim belediyeli, belediyemizi. Bir şey diyemiyorum ben şimdiden. Çok şeyler yaşadık. Umudumuz var ama umarız hem güzel olsun bir hizmet.
Ve çok güzel bir yer burası Erenlerim, görüyorsunuz İstanbul. Evet.
Hizmet, halkımıza hizmet, hakkımıza hizmet, topluma hizmet, tarihe hizmet.
Tabii tabii tabii.
Yani yıkılmış, dökülmüş, virane olmuş. Viran bahçelerde bülbül öter mi? Ey sevgili izleyenler, ey! Kana alıyor içimiz. Şuralara bakın. O yüzden derdimiz çok. Dökersek çok kötü olur. Şimdilik çok teşekkür ediyoruz. Aşk olsun, hüy dost.
Eyvallah. Cümle canlara aşkı niyaz ederiz. Evet.
Eyvallah, ey dost.